Çocuklar merhaba. Kimyasal tepkimelerde hız ünitesine devam ediyoruz. Bu bölümde çarpışma teorisinden bahsedeceğim. Tepkimenin gerçekleşebilmesi için tepkimeye giren taneciklerin çarpışması gerektiğini ifade eden teoriye çarpışma teorisi denir. Bu teoriye göre her çarpışma tepkime ile sonuçlanmaz. Tepkime verebilen bir çarpışma gerçekleşebilmesi için iki koşul gereklidir. Bunlar etkin çarpışma ve taneciklerin yeterli kinetik enerjiye sahip olmaları durumudur. Taneciklerin uygun geometride çarpışmalarına etkin çarpışma denir. Çarpışan tanecikler aynı doğrultuda olmalı, zıt yönde yani birbirlerine doğru gitmeli ve kafa kafaya çarpışmalıdır. Yani farklı doğrultudalarsa ve aynı yönde giderken birbirlerine çarpıyorlarsa ve kafa kafaya değil de birbirlerine uçtan çarpıyorlarsa bu etkin bir çarpışma değildir ve tepkime ile sonuçlanmaz. Örnekteki şekillerde etkin olan ve etkin olmayan çarpışma modelleri gösterilmiş. Birinci tepkimeye bakıldığında etkin olmayan bir çarpışma örneği gözüküyor. Çünkü moleküller çarpışıyor ve çarpışma uygun geometride olmadığı için tepkime ile sonuçlanmıyor. Yani bir ürün oluşmuyor. Oysa ki ikinci örnekte tanecikler uygun geometride çarpıştıkları için bir bileşik oluşturabiliyorlar. Tanecikler arasındaki çarpışmaların tepkime ile sonuçlanabilmesi için gerekli olan ikinci kriter ise taneciklerin yeterli kinetik enerjiye sahip olmaları gerektiğidir. Tepkime ile sonuçlanan çarpışmalar için taneciklerin sahip olmaları gereken yeterli kinetik enerjiye ise aktifleşme enerjisi ya da eşik enerjisi denir. Şekilde kinetik enerjiye karşı molekül sayısındaki değişmeyi gösteren bir grafik gözükmektedir. Burada eşik enerjisini aşan tanecikler taralı alanda gözükmektedir. Bu tanecikler yeterli kinetik enerjiye sahip oldukları için eşik enerjisi değerini aşabilmiş ve tepkime verebilmişlerdir. Eşik enerjisi tepkimenin gerçekleşmesi için aşılması gereken minimum kinetik enerjidir. Aktivasyon enerjisi ise çarpışan taneciklerin eşik enerjisini aşmak için kazanmaları gereken minimum enerjidir. Aktivasyon enerjisi ve eşik enerjisi gördüğünüz gibi aslında birbirinden farklı kavramlardır. Aktivasyon enerjisi eşik enerjisinden biraz daha büyük olmakla birlikte ikisi birbirine yaklaşık olarak eşit kabul edilir.
Şimdi de endotermik ve egzotermik tepkimelerin grafikleri üzerinde aktifleşme enerjisini yorumlayalım. Birinci grafik endotermik bir tepkimeye ait potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiğidir. İkinci grafik ise egzotermik bir tepkimeye ait grafiktir. Birinci grafiği incelersek öncelikle gördüğünüz gibi ileri yöndeki aktivasyon enerjisi aynı zamanda tepkimenin aktivasyon enerjisidir ve bu girenlerle aktifleşmiş kompleksin enerjileri arasındaki farktır. Geri yöndeki aktivasyon enerjisi ise ürünlerin enerjisi ile aktifleşmiş kompleks arasındaki farktır. Birinci grafikte ileri yöndeki aktifleşme enerjisinin, yani tepkimenin aktifleşme enerjisinin geri yöndeki aktifleşme enerjisinden daha büyük olduğu gözükmektedir. Bu grafikte aktifleşmiş kompleksin enerjisi ise bütün hepsinden daha fazladır. Yani hem girenlerin enerjisinden hem de ürünlerin enerjisinden daha yüksektir. İkinci grafiği incelediğimizde egzotermik tepkimeye ait bir grafik bu. Girenlerin aktivasyon enerjisi, yani ileri yöndeki aktivasyon enerjisi ürünlerin aktivasyon enerjisinden, yani geri yöndeki aktivasyon enerjisinden daha küçüktür. Biraz önce aktifleşmiş kompleks kavramını kullandım. Peki aktifleşmiş kompleks ne demektir? Bir tepkime için gerekli olan bütün koşullar, yani etkin çarpışma ve yeterli kinetik enerji sağlandığında yüksek enerjili bir ara ürün oluşur. Bu ara ürüne aktifleşmiş kompleks denir. Aktifleşmiş kompleksin bazı özellikleri vardır. Bir kere bu çok yüksek enerjilidir. Yani girenlerin ve ürünlerin enerjilerinden daha büyük bir değere sahiptir. Ayrıca kararsız bir yapıdır. Yani tepkime gerçekleşebilecekse ürünlere dönüşür hemen. Tepkime gerçekleşemeyecekse girenlere dönüşür. Bunun bir formülü yoktur çünkü bileşik değildir. Kompleks bir yapıdır. Evet, şunu unutmamak gerekiyor ki biraz önce söylediğim gibi bir tepkimede aktifleşmiş kompleksin oluşması bu tepkimenin tamamlanacağı anlamına gelmez. Çünkü aktifleşmiş kompleks tekrar başlangıç maddesine dönebilir. Evet çocuklar, çarpışma teorisi burada bitti. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.